CGF tedavisinden bahsedeceğim. CGF, CGF diye yazılıp İngilizce CGF diye okuduğumuz konsantre growth faktör içeren kandan hazırlanan bir doku hücre kültürü gerektirmeden kök hücre uyguladığımız yöntem. Nasıl yapıyoruz? Kanınızı alıyoruz. Kandan bir takım frekanslarda santrifüj ederek CGF'imizi hazırlıyoruz. PRP ile çok karıştırılır. PRP değildir. PRP'nin bir üst aşama tedavisidir. Çünkü içinde CD34 kök hücre işaretleyici markerlar içerir. Yani aslında bir öncül kök hücre tedavisidir. Her dokuya kullanabiliriz. Nereyi gençleştirmek istiyorsak o dokuya veririz. Yüzümüzde gençlik aşısı gibi kullanabiliriz. Eklemlerimizde kullanabiliriz. Hatta ve hatta ben embriyolog olarak yumurtalıklarda da kullanıyorum. Hepsinde gençleştirme mümkün olan bir yöntem. Kanla çalışıldığı için temiz ve steril çalışılması gerekir. Ama otolog hücre tedavileri içinde ki birkaç farklı tedavi vardır. Bunların içinde en kolay, en basit, en hızlı hazırlanan yöntemdir.